Merhaba dostlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. yirmi iki Ekim gününden herkese merhabalar. Ee, bugün e, bülten açıkçası biraz dar arkadaşlar. Ee, uyarılarımı yapmak istiyorum. Ee, bugün bu dar bültendeki müsabakaya yer vereceğim. Ee, yine geleceğini düşündüğüm iki müsabakayla e, ki bunu bir kombin tavsiyesi olarak da algılayabiliriz aslında. Ee, yine bugün dediğim gibi mislilerimizi biraz küçük tutalım arkadaşlar. Bülten dar olduğundan dolayı sonra uyarmadı demeyin. Ee, ben genelde kendim de oynuyorum ve mislilerimi küçük tutuyorum dar bültende. Dilerseniz hiç lafı uzatmadan arkadaşlar maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Vejle Nordsjælland mücadelesi arkadaşlar. Ee, Vejle Danimarka Ligi'nde on iki maçta otuz iki gol yiyerek ligin en çok gol yiyen takımı konumundalar şu an. Nordsjælland yani çıktığı maçlarda gol atma konusunda birçok maçı da boş geçmiyor. Yalnız bunları çok da puana çevirebilmiş değil. Özellikle de son haftalar biraz zorlu mücadeleler oynadı Nordsjælland takımı. Şöyle son karşılaşmaları da aslında göstereyim. Ee, dediğim gibi gol bulmakta da problem yaşamayan bir takım Nordsjælland. Bunu e, henüz puana çevirmiş değiller. Ee, bu defa rakipleri biraz daha dişine göre arkadaşlar Vejle ile oynayacaklar ki Vejle'nin de artık bir reaksiyon göstermesini ben bekliyorum. Evinde en az bir gol bulabilir diye düşünüyorum Vejle'nin arkadaşlar ve e, Nordsjælland'ın da e, yine e, en az e, iki golünü ben bekleyeceğim. Bu yüzden tercihimi iki buçuk gol üstünde yana kullandım arkadaşlar. Burada taraf bahsine gitmekten de biraz çekindim. İşin gerçeği kaç haftadır galip gelemeyen bir Vejle var. Aslında Vejle'den çok sürpriz yapabilecek bir takım olmasa da burada bence en ideal tercih iki buçuk gol üstü yönünde arkadaşlar. Nordsjælland'dan da gol goller Vejle'den de bekleyebiliriz. iki buçuk gol üstüne açılan oran arkadaşlar bir otuz dokuz. Dilerseniz kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer bir maçımız Arsenal Aston Villa mücadelesi.
Ee, arkadaşlar Arsenal inişli çıkışlı bir e, grafikle devam ediyor. üç galibiyetin ardından iki beraberlik aldılar Brighton deplasmanında ve e, kendi evinde oynadığı Crystal Palace mücadelesinde. E, Aston Villa Premier Lig'de kalburüstü takımlara karşı nasıl oynanacağını bilen bir takım. Özellikle de benim sevdiğim bir iyi bir deplasman takımı Aston Villa. E, Ben bu deplasmanda da gol bulacaklarını düşünüyorum Arsenal'e karşı. Şöyle son performanslarını da e, göstermek isterim ki deplasmanda Manchester United'ı mağlup etmişlerdi. Ee, ve Arsenal'in de arkadaşlar kendi evinde gol bulacağını düşünüyorum. Ben burada ideal olarak e, tercihim karşılıklı gol var şeklinde arkadaşlar. Karşılıklı gol var açılan oran bir elli dört. E, iyi, ideal bir oran. E, yine benim gibi düşünüyorsanız bu maça kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Ki arkadaşlar e, Arsenal Aston Villa karşılıklı gol var. Vejle Nordsjælland mücadelesini iki buçuk gol üstü olarak e, alırsak e, sanırım iki otuz gibi bir oran elde ederiz. Hesaplamadım ama e, o civarlar bir şey yapması gerekiyor. Bugün bülten kısıtlı. Çok böyle yüksek mislilerle oynamayalım. Çerezlik kombinler yapalım. Ee, yazdığınız gibi gelsin. Her şey gönlünüzce olsun.